Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir gün bir yoksul kadın geldi. Yanında iki küçük kız çocuğu ile beraber diyor Hazreti Ayşe. Bir şeyler istiyordu. Ona yanımdaki tek hurmayı verdim. O da tadına hiç bakmadan o hurmayı ikiye böldü ve yanındaki kız çocuklarına verdi. Tadına bakmadan. Bir hurmayı ikiye bölerek yanındaki küçük kız çocuklarına. Sonra da kalkıp gitti. Peygamber Aleyhisselam gelmişti. Durumu ona anlattım. Bunun üzerine dedi ki Peygamber Aleyhisselam, her kime Cenab-ı Hak böyle kızlar verir de o kız çocuklarına iyi bakarsa, güzel bakarsa, o kız çocukları o kişi için, o insan için cehennemle arasında bir perde olur, bir duvar olur, bir engel olur. Eğer yanımızdaki tek hurmayı verirsek, ihtişamla karşılaşırız. Muhteşem bir tavırla karşılaşırız. Bizden daha samimi bir niyetle karşılaşırız. Kalbimizin eğitimi, varlığımızın eğitimi böyle mümkün olur. Hayatın rutini böyle kırılır. Fedakarca tavır gösterirsek eğer, Rabbimiz bizden daha fedakarca tavır gösteren insanlar çıkartır karşımıza. İmanımız artar. Ruhumuz yükselir. Yakin oluruz gökyüzüne.
Müminlerin eğitimi böyle. Ben buna karşılıklılık teorisi diyorum. Sabredersek eğer, daha güzel sabreden insanlar çıkartır Allah karşımıza. Fedakar bir tavır gösterirsek eğer, daha güzel, daha ihtişamlı, daha mükemmel fedakarlıklar gösteren insanlar çıkar karşımıza. Biz daha mümin olalım için, biz daha güzel insan olalım için, biz erkek olalım, adam olalım, biz kadın olalım için. Karşılıklılık teorisi. Okursak eğer fi sebilillah, bizden daha ihtişamlı okuyan insanlar çıkar karşımıza. Biz eğitilelim için. Hayatın rutini kırılsın için. Hayatın anlamı oluşsun. Varlığımızın kadru kıymeti açığa çıksın için. Karşılıklılık teorisi. Eğer Hazreti Ayşe yanındaki tek hurmayı vermeseydi, ondan daha kıymetli bir hareketi gerçekleştirecek olan o anne ile o hurmanın tadına bakmadan o tek hurmayı ikiye bölüp iki yavrusuna ikram eden kadınla karşılaşmayacaktı. Hayret etmeyecekti böylece. Hayran kalmayacaktı böylece. Hayret etti, hayran kaldı ve onu bu durumu Peygamber Aleyhisselam'a anlatma ihtiyacı hissetti. Çünkü etkilendi. Hayatın içerisinde etkilenmemiz için, hayatın içerisinde hayran kalmamız için, hayatın içerisinde hayrete düşmemiz için fi sebilillah tavırlarımızın olması gerekir ki Rabbimiz de bizi unutmasın. Bizim tavrımızdan daha ihtişamlı, daha katmanlı tavırlar sergileyen insanlar çıkarsın karşımıza. Güzelliğimiz artsın, samimiyetimiz artsın, ümmete dostluğumuz artsın. Bu şehrin kırlangıçlarına, bu şehrin çınar ağaçlarına, bu şehrin yetimlerine, mazlumlarına dostluğumuz artsın.
Hadisin bir başka varyantı da şöyle. Hazreti Ayşe diyor ki, bir gün bir yoksul kadın geldi bana. Sırtına iki kız çocuğunu sarmış, bir şeyler istiyordu. Ona 3 hurma verdim. 2 hurmayı iki kız çocuğuna verdi. Bir tanesini de tam kendisi yiyecekti ki o iki kız çocuğu o hurmaya da ellerini uzattılar. O hurmayı da istediler. Bunun üzerine kadın kendi yiyeceği o tek hurmayı ikiye böldü ve iki kız çocuğuna verdi. Çok hayran oldum diyor Hazreti Ayşe. Hayret ettim. Acayip bir tavırla karşılaştım. İhtişamlıydı, muhteşemdi, mükemmeldi tavır. Etkilendim. Durumu Peygamber Aleyhisselam'a anlattım. Dedi ki Peygamber Aleyhisselam, kadının o kız çocuklarına göstermiş olduğu şefkat hürmetine Allah o kadına cenneti vacip kıldı. Veya ravinin şekkine göre cehennemden azat etti. Hayatın içerisinde hayran kalacağımız tavırlar görebilmemiz bize bağlı. Evindeki 3 hurmayı vermeseydi böyle bir an yaşamayacaktı Hazreti Ayşe. Müminlerin eğitimi böyle. Hayran kalacağımız, hayrete düşeceğimiz, ihtişamlı olaylara şahit olabilmemiz bize bağlı. Kıymetli tavırlar sergileyebilmemize bağlı. Karşılıklılık teorisi diyorum ben buna. Sabredersek daha ihtişamlı sabırlar gösterecek Rabbimiz bize. Sabrımız artsın için. Dost olursak eğer bu ümmete, bizden daha ihtişamlı dostluk gösteren bu ümmete insanlarla beraber olacağız. Dostluğumuz artsın için. Sofra kurmaya niyet edersek eğer, bizden daha şerefli, daha samimi, hayran kalacağımız sofralar kuran müminler çıkartır Rabbimiz karşımıza. Vesselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Selam ederim güzel varlığınıza.